Kendi ayıplarımızı önce görelim, kendimizi Allah'ın dinine layık bir vasıf üzere yetiştirelim ki başkasını davet ettiğimizde, hatalarını gördüğümüzde, nasihat ettiğimizde insanlara sözümüz tesir etsin. Çünkü kalpten çıkan söz kalbe ulaşır. Ama ağızdan çıkan söz kalbe ulaşmaz. Ve haramla iştigal eden, gıybet eden, yalan söyleyenin duası kabul edilmez. Biliyorsunuz bir genç sahabi Uhud'da şehit oldu. İşte annesi diyor ya, sana cennet heniyen leke diyor ya. Ey kadın diyor, Resulullah uyarıyor. Ne biliyorsun senin oğlunun mâlâ yani ile uğraşmadığını? Allahu Ekber. Uhud'da şehit olmak, mutlak anlamda cennetle müjdelendiğini, cennete gittiğini oğluna müjdelemek ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözüne bakın. Onun mâlâ yani ile iştigal etmediğini nereden biliyorsun ey Allah'ın kadını? Mâlâ yani min husni İslamil mar'i terkuhu mâ la ya'nihi. Sahih hadis, Buhari hadisi. Ebu Hureyre. Min husni İslamil mar'i terkuhu mâ la ya'nihi. Kişinin İslam'ının güzelliğindendir kendisini ilgilendirmeyen şeyi terk etmesi. Seni ilgilendirmeyen şeyle ilgilenme Müslüman. Onu terk etmediğin sürece İslam'ın İslam olmamıştır. Eksiktir. Zayıftır, cılızdır, güçsüzdür, tesirsiz ve etkisizdir. Min husni İslamil mar'i terkuhu ma la ya'nihi. Seni ilgilendirmeyen şey, karışma. Girme. İlgilendirmeyen şeyi konuşma. Sorumluluğun altına girme. Ve ona zaman harcama. Ona maddiyatını harcama. Vaktini, ömrünü verme. Seni ne ilgilendiriyor kardeşim? Dinini öğrenmek, İslam'ı öğrenmek, helal kazanmak, doğru sözlü olmak, sözünde durmak, ailene, çoluğuna, çocuğuna merhamet etmek, onlara helal yedirmek, kardeşlerini sevmek, onlara yardımcı olmak, ihtiyaçlarını gidermede yanlarında olmak, onlara dua etmek, onların duasını almak. Oturuyor saatlerce futbol maçı izliyor. İslam'ın güzel mi? Saatlerce mâlâ insanları dinliyor. Falan ne demiş, filan ne demiş, fişmeken ne demiş. Sen onlara ilgilenirken kendini ihmal ediyorsun Müslüman. Kendini kaybediyorsun.
Kendini eğit. Kendimizi terbiye etmek zorundayız. Başka şansımız, başka imkanımız tabiri caizse, başka imkanımız yok. Onun için Kur'an'la, sünneti tahsille, fıkıh öğrenerek, zahitlerin, bizden önceki müçtehit imamların kitaplarını, hayatlarını, zühd üzere yazdıkları eserleri okuyarak donanacağız.